Abi.
Hiç MS yok agam. Ateş etmediğine göre evet, ben base'de falanım ama.
Kör gözünü sik.
Uyarı, bu videoda fazlasıyla MS bulunmaktadır. Uçan dağa, kuşa, oturan taşa, ne bileyim işte her boka sıkmışımdır. Eğimimden dolayı özür diliyorum. MS'ten dolayı da Allah belasını versin diyorum. İyi seyirler dilerim. Merhaba gençler, bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile'deyiz. Hazırsanız videomuzu içelim. Videomuza geçmeden önce like atıp abone olup bildirimleri de açarsanız beni çok mutlu ediyorsunuz. Let's go diyoruz. Kabul ettim. Heh. Selam kanki.
Bir yomonligi bu.
What?
Oo, yoshimcha.
I am Turkish.
Oo. Mag'ara. Evet. Yo TV. Sen diyor.
Yeah, yes. I am YouTuber, evet, yes.
I am Iron Man.
Ava şimdi ava. Bir baku evet. Bu ekan. Men yurdim.
You, I am VS. Okay?
Ava shundan bu evet. Ava shuni.
What dedin gülüm?
Kanki anlamıyorum ki dediğini. You, I am VS.
<laughs> Ha shundan bosh. Buni
I am bye bye. Görüşürüz.
Yere dedi.
I love you. Görüşürüz. <laughs> Ne oluyor oğlum? I love you görüşürüz ne ya? Oğlum ben ne yaşadım biraz önce ya? Ben ne yaşadım biraz önce agam?
2 hours later.
Lan Mortal Luka gel lan. Tamam agam, Mortal Luka. Kanki odan var mı? VS atak mı?
Abi VS yapalım mı?
Tamam, ben de onu diyordum. Odan var mı?
Öldürdüm ya.
Bildim. Tamam, tamam abi. Benim oda var.
Tamam kankim, o zaman kur atalım.
Tamam.
Abi tamam, Allah'tan Mortal Luka denk geldi. Mortal Luka'yı bilmeyen varsa zaten benim kanalımı izlemiyor demektir. Mortal dede, Mortal Luka, bir de Mortal Burdi, Budi.
En iyi benim diyorum. Mortal dede.
He.
İkinci Luca.
Vallahi. Üçüncü Bully.
<laughs>
İsteğimiz geldi arkadaşlar. Ben biraz önce ama ne yaşadım hala onu düşünüyorum ya. Lan adam geldi bir şeyler diyor, anlamıyorum da anasını satayım. Ne diyeceğim ki adama?
Abi bir Suri. Esad bize bomba.
Atıyoruz çantamızı vesaire. Sesi fulle. Ananı. Agam MS yok, MS yok.
Çok iyi oldu.
Bekle. MS diğer telefonun internetini kapattım. Hiç MS yok agam, hiç MS yok, rahat olun.
Biraz.
Hiç MS yok agam.
Tabii efendim.
Lan?
Bırakın lan beni ibneler.
Agam MS yok bu arada, haberiniz olsun da onu da söyleyeyim yani. Gram MS'imiz yok. Silah çekemiyorum. Heh. Tamam, düzeldi gibi. Düzelmedi demiş. Neyse salla. Nerede lan bu? Ateş etmiyor. Oğlum ben base'de falanım değil mi şu anda? Ateş etmediğine göre evet ben base'de falanım ama. Sen şaka mısın? 1 gram MS'im yok bu arada, onu da söyleyeyim de yani. Anlatabiliyor muyum? Heh tamam geldim.
Ne kadar ya?
Öyle kötü.
Agam MS dolu MS. 20 gösteriyor pezevenk. 20 gösteriyor. Aynen 20 MS. Bak bak aynen 20 MS oyun. Aynen 20. Agam öyle bir MS'im var ki. Bak 2 saat sonra çekiyor silah. Agam ben ES'de vurmuyorum. Nasıl oluyor böyle bir şey? Nasıl mümkün? Nasıl öldü o? Çek çek silah çek. Vuramamasının sebebi öküz gibi ışınlanıyorum abi onda, biliyorum. Yani. Anladınız arkadaşlar.
İki mermi vurdum.
MS yok arkadaşlar bu arada, haberiniz olsun. Tamam mı? Ben numara yapıyorum yani. Adama baksana, sağımdan çıkıyor solumdan çıkıyorum.
Ya da görmedim.
MS gram yok arkadaşlar bu arada, haberiniz olsun da yani onu da söyleyeyim bir baştan. Bir gram MS'im yok. Videonun başlığına MS'siz video mu koysak? Gram MS olmaması şaka mı?
Bunu da ben.
Mobil veriye giriyorum. Mobil veri çekmiyor. Lan. MS'im var, joystick yaparsam çok iyi olur diyeceğim de oğlum. Adamın gittiği yere bak. Ölmesi gerekiyor şu an. Dünyanın en MS'siz videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba. Ananı ya sokarım ama. MS yok. MS. Ananı ya sen ne ara geldin oraya? Bak ateş etmiyor, ateş etmiyor. Vallahi ateş etmiyor. Agam MS yok bu arada, haberiniz olsun da yani. Ben VPN'im yoksa. Tamam mı? Hiç MS yok yani. Bekle. Reload'umu atayım.
Yarına başlayacağım.
Öldü.
Dünyanın en emessiz videosuna hoş geldiniz agam. Çocuk da çıldırıyor. Çocuğa da yansıyor benim MS'im işin kötü tarafı. Sadece bende değil yani. Ya bende var da bendeki MS çocuğu da rahatsız ediyor. Ananı Lan ben sıkıldım a**ayım. Vurmuyorum ki artık. Yeter. Vurmuyorum değil daha doğrusu. Vuramıyorum lan.
Öl artık.
Öl artık mı? Aga baksana çocuğa. Ağlarım. Yemin ederim oturur ağlarım.
Abi vurdum ya. Gormesi vardı.
Sonunda.
Vardı.
Abi çocuktan keşke rakip görüşü alsam ya headcam. Ananı sağda mı solda mı oğlum? Beynimi yakıyor bu benim. Ananı
Ne?
La. Abi.
Öl ya.
Dünyanın en emessiz videosuna hoş geldiniz. Ananı ya neredesin ki sen? Yavrum evladım neredesin sen? Dur bir dur. Nerede vurdum lan? Burada ölmüş. Ver diğer silaha geç.
Acayip.
Dünyanın en emessiz videosu arkadaşlar bu arada, haberiniz olsun ondan da. Ananı interneti NASA'dan mı çekiyorum çocuğun? Agam ben interneti NASA'dan çektiğime kanaat getirdim artık. Burada vurdu, iyi vurdu da. Ben interneti %100 NASA'dan çekiyorum arkadaşlar. Bak bak daha gelmiyor. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Arkadaşlar NASA'dan çekiyoruz yani. NASA'dan gelen internet de bir zahmet böyle olsun.
Ya ananız ödüm ve bokuma karıştı ama. Ödüm yemin ederim bokuma karıştı. Şimdi yorumlara gelecekler, yendi ağla diyecekler. %100 bunu diyecekler. Ama videonun bir tamamını izleseler anlayacaklar da işte. Bir şey diyeceğim lan, düzeldi mi şu an? Düzeldi. Yok, düzelmemiş. <laughs> Düzelmemiş, düzelmemiş. Bir düzelir gibi oluyor, geri gidiyor.
Bir tam bütün sıkıntılar geçecek gibi oluyor. Hop gidiyor.
Ananı ya öp. Lan kaskın yok ama be. Solda. Ah! Havaya sıkarım. Ya al, havaya sıkıyorum ama. Adam görünmüyor ki.
Ya tabancı.
Adam yok agam, yok yok. Işınlanmaktan adamı ben göremiyorum. Bak reload attı. İyi var, berabere bitsin ya. Tabancayı çeksene. Kaçsak mı? Ananız.
Be.
Yenildik agam. Yenildik. Yenildik agam. Yo yo. Bir farkla yenildik arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. MS'i zaten kendiniz gördünüz abi. Benim burada bir şey dememe gerek yok herhalde.
Abi vallahi lazımdı. Çok iyi oynadım.
Eline koluna sağlık kanki. Bende MS var mıydı sende? Işınlanıyor muydum?
Evet, ışınlanıyordum.
Ben bak YouTube'a bu videoyu atacağım. Yarın gülmekten var ya ölürsün ölürsün. O derece bir MS var. Sen sağımdan çıkıyorsun, soluma ışınlanıyorsun.
Tamam, izleyeceğim videoyu.
%100 10 numara oldu.
İzleyeceğim videoyu.
Ama var ya sağımdayken bir anda arkama falan ışınlandım. Çok güzeldi.
Sen hani biraz bir yer var ya atlıyor.
He.
Oradasın sen. Işınlanıyorsun direkt.
<laughs> Benim MS'im ta seni vurmuş o zaman.
Işınlanıyorsun direkt.
Benim MS seni vurdu ta. Eline koluna sağlık kankim.
Senin de abi.
Kendine iyi bak, görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Agam dur ben de bir şeyler göndereyim ya. Bir şey gönderdim anlamadım, neyse. Abi dünyanın en MS'siz videosu karşınızdaydı biraz önce. Bu kadar. Neyse gençler, umarım videomuzu sevmişsinizdir. Sevdiyseniz like atmayı, abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.